Değerli hayırseverler, Fukara İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Burkina Faso'da su kuyusu açmaya devam ediyoruz. Bulunmuş olduğumuz bölgede yaklaşık 500 tane insan var. İnşallah bu bölgedeki insanlar daha önceki zamanlarda su ihtiyaçlarını farklı bölgelerden temin ediyorlardı. Bundan sonra su kuyusu inşallah ayaklarına geldi. Bundan sonra bu su ihtiyaçlarını buradan giderecekler. Rabbim sizlerden razı olsun. Hazreti Yusuf Aleyhisselam adına bir kuyu açıyoruz. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de ashabı Ahsen-i Kıssas diye bir kıssa geçer. Hazreti Yusuf'u anlatır. Kardeşleri Hazreti Yusuf'u öldürmek için kuyuya atar ama siz hayırseverler buradaki kardeşlerinizi yaşatmak için böyle bir su kuyusuna öncülük ettiniz. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. İnşallah buradaki kardeşlerimizi suyla buluşturacağız. Birazdan açılışını yapacağız. Tüm hayır sahiplerinden Cenab-ı Allah razı olsun. Hazreti Yusuf su kuyusuna bağışta bulunan hayır sahiplerimiz Fatma Durdu, Kamil Durdu, Bayram Çınar, Melih İnanır, Gülnez İnanır, Durdu İnanır, Filiz İnanır, Samet Gezmiş, Aydın Yağmur, Vedat Ekinci, Gülsen Akyürek, Akif Akyürek, Abdullah Umeyr 1, Abdullah Umeyr 2, Abdullah Umeyr 3, Abdullah Umeyr 4, Hatice Hüseyin Yılmaz, İbrahim Fidan, Kemal Fidan, Selma Fidan, Bilal Aşkın, Tuğba Aşkın, Alime Öztaş, Hiranur Aşkın, Bilge Aşkın, Ayşe Batır, Remzi Batır, Fikret Batır, Medine Batır, Doğan Yılmaz, Asuman Akkılıç, Hüseyin Savun, Erdoğan Toy, Hanne Toy, Yavuz Budak, Abdullah Ege, 112 Acil Servis, Burhan Aksoylu, Bedriye Şahin, Esma Nur Şahin, Mehtap 1, Mehtap 2, Esma Nur Şahin, Şehit Ali Kadir, İsmet Sever, Güneş Güldeste, Kemal ve Özgül Menenge, Seyit Ahmet Durgut, Cumali Kızıl, Ramazan Kızıl, İmhan Kızıl, İbrahim Dayan, İbrahim Dayan 2, İbrahim Dayan 3, İbrahim Dayan 4, Ramazan Dayan, Mehmet Dayan, Salih Dayan, Salih Yavuz Keleş, Sultan Yavuz Keleş, Ayşe, Fatma, Ferhat Atalay, Bahri, Meryem, Ümit Özten, Yusuf Çatalkaya, Yunus Günhan, Kadir Nazdar, Bayram Bulut, Elif Buzlu adına da 5 hissemiz var. Cenab-ı Allah kendilerinden razı olsun. Rabbim hayırlarını kabul eylesin. Hazreti Yusuf Aleyhisselam adına inşallah su kuyumuzun açılışını yapıyoruz. Cenab-ı Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Bismillahi Allahu Ekber.